Yeni bir video ile yanımızın yanınızdayız. Yanımda Kuzey ve Arda var. Hoş geldiniz gençler ve devam ediyoruz kardeşlerim. Acaba neler olacak? Bakalım.
Vurdum abi.
Evet. Hadi bakalım. Adam tokatlıyorum ben de. Şimdi sen nane yemedin mi? Hadi vur vur vur.
Ne yedik mi?
Vur lan vur. Allah. Çabuk çabuk. Defans dön, defans dön, defans. Tamam tamam.
Vurdum, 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 vurdum.
Oha! Oha! Ah be.
Ah be Kuzey, gol olurdu.
Onlar geçirmeyin bizim defansa. Hadi.
Hadi, vurdum.
Hayır. Oğlum. Bana vurdun Kuzey. Tamam. Gol. Hadi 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 hadi. Hadi. Oha be, ne oldu orada? Vallahi en son açtı ortayı.
İnanmıyorum.
Hayır. Aa, pozisyonu bozdu.
Ah.
Al al.
Helal.
<laughs> Ulan var ya, of.
Helal be.
Abi ya şuna baksana. Bak bak bana vurdu, bana bana vurdu orada.
Evet abi.
Uy. Çok fenaydı.
Helal.
Kuzey kaledesin.
Koşuyorum orada.
Tamam Arda devam ettir.
Ettiremedim.
Tamam. No problem. Aman aman birbirinizi fakelemeyin, birbirinizi fakelemeyin.
Oğlum ne oluyor be?
Gel gel gel. Kuzey sen çık, Kuzey sen çık bir. Sen çık bir. Bir atağa çık. Tamam güzel. Güzel, orta orta bakın, orta bakın. Hadi hadi. Aha.
Of.
Bunu attırmam canım da. Anam. Fake fake fake. Dur. Ben oraya bir el koymam lazım. Arda uzaklaştır o topu. Hayır. Onu yapma işte. Ha. Al. Ah be.
Ah be.
Ho! Orta, orta. Ah! Oha! Oha be! Oğlum ya. O beni çaktım be. Şuna bak. Oy. Siz çık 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 çık.
Vurdum.
Ha, uzaklaştırdım. Bu fake'lere dikkat edin ha. Bunlar fake atmaya çalışıyor. Hadi. Aç, biriniz ortaya geçin.
Vurdum.
Geç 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 geç.
Vurdum vurdum.
Vur Arda, vur Arda. Hadi anam.
Aa!
Hadi la. Ana.
Vuramadım ya.
Geri geldi top. Ortaya geldi. Ortaya geldi. Hadi. Hadi. Hadi lan. Bir tane vur. Allah. Oğlum ben kaledeyim. Kaleyi tutuyorum şu an. Arda koş, Arda koş, Arda koş.
Abi. Ah.
Oh, o iş geçecek. Onu attırmam. Devam, devam, devam. Ortaya geliyor top. Hadi, hadi. Hadi bir tane at.
Vurdum abi.
Hadi. Ah be. Açtılar ya.
Vurdum.
Çok güzel Arda.
Çok iyi çok iyi.
Çok iyisin. Vurdum topa. Ah, nitromu aldı önden.
Vurdum abi.
Orta. Orta. Hadi Kuzey. Oğlum nasıl vuramadın ona?
Vurdum.
Oğlum.
Açtım orada.
Oğlum nasıl? Abi şu arabaya baksana ya. Araba tırmanıyor ya. Ben defansa dönüyorum gençler. Biraz orayı sıkın ya. Of oğlum. Kime vursam var ya uzandırıyorum ha adamları.
Vurdum.
Hadi hadi hadi, bu maç bizim. Al. Al. Ah be. Hadi bir şans daha. Ah be, goldü biliyor musun? Evet kardeşlerim, bu videomuzda bu kadardı. Yine win'i aldık kardeşlerim, gördüğünüz gibi. Siz de abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Oyunda kalın kardeşlerim. Haydi görüşürüz.